Herkese merhaba, ben Mini. Yaklaşık 6 yıldır Instagram hesabımda çizimle ilgili içeriklerimi paylaşıyorum. Gelişim sürecimi yakından takip eden bir sürü takipçim vardı ve süreçle ilgili bir sürü sorular soruyorlar. Herkesin aklında olan bir soru var. Çizime nereden başlamalıyım, nasıl gelişebilirim, hangi malzemeleri kullanmalıyım, kendimi nasıl geliştirdim, bu süreçte neler yaptım? Belki bununla ilgili de daha uzun bir video çekebilirim. Önce Instagram'daki sorularla başlayacağım, sonra YouTube'daki sorulara geçeceğim. Sence çizime nereden başlamak gerekir? Eskiz ile başlamak iyi bir seçenek mi? Şu an tekrardan çizime başlayacak olsan nasıl bir yol izlerdin? YouTube, kurs, kitap vesaire. Çizime başlamak için eskiz bence iyi bir seçenek. Burası çok uzak oldu size, biraz yaklaşayım. Hangi tarz çizim videolarını izliyorsunuz? Ne tarz şeyleri seviyorsunuz? Yani anime çizimlerini mi izliyorsunuz? Gerçekçi portreleri mi izliyorsunuz? Ya da anatomik videolar mı hoşunuza gidiyor? Manzara çizimleri mi hoşunuza gidiyor? Önce neyin hoşunuza gittiğini bul. Hoşunuza giden şeyi bulduğunuzda onun üzerine yoğunlaşırsınız. Sonradan ilgi alanlarınız değişebilir. Ben önce realistik çizimle başlamıştım. Ondan sonra anime çizimlerine kaydım. Diyelim sen bu seçenekler arasında anime çizimlerine çok ilgi duyuyorsun. Anime çizimleri gördüğünde uf keşke ben de böyle çizsem isteği duyuyorsun. O zaman sevdiğin anime karakterinden başlayabilirsin. Diyelim ki Gojo. Gojo karakterini çizmek için Gojo'nun referans fotoğrafını seçiyorsun. Basit yapabileceğin bir fotoğrafını seçmek senin için daha iyi olur. Çünkü başlangıçta zor pozlar çizmek, çok üst level çizimler yapmaya çalışmak senin direkt devamlılığını azaltır. O yüzden birinci maddemiz neyi çizmek istediğine karar veriyorsun. İkincisi, çizmek istediğin şeyde basitten başlıyorsun. Diyelim ki bir gitar çalıyorsun ve gitarda gidip de hemen böyle çok iyi bir soloya geçmiyorsun. Önce işte daha dün annemizin çalmayı öğretiyorlar genelde. Nasıl ki onda böyle gidiyorsa çizimde de bu şekilde en basitten başlarsın. Ondan sonra kendini geliştirdikçe, pratiklerin arttıkça çizdiğin pozlardı, referanslardı daha da gelişiyor ve daha da üst levele çıkıyorsun. O yüzden asla kendini zorlayarak başlama. Çizime sıfırdan başlayacaklar için kullanması yeterli olan malzemeler şunlar. Hamur silgi isterseniz ya da normal silgi de olabilir. Ve eskiz kalemleri. Benim en çok kullandığım malzemeler bunlar. O yüzden bunları gösteriyorum. Bu sketchbook, eskiz defteri. Orta kalitede bir defter. Ama başlangıç olduğunuz için daha uygun fiyatlı defterler alabilirsiniz. Yani kareli deftere bile çizebilirsiniz. Ne çizdiğiniz önemli değil. Önemli olan sizin sürekli elinizin alışması. Her gün 10 dakika, 15 dakika ne kadar vakit ayırabiliyorsanız ayırın. O deftere o günün çizimini yapın. Bu sizi çok ileriye götürecek. Çok önceden çektiğim çizimde gelişmenin 3 yolu videosu vardı. Orada da bundan bahsetmiştim. Her gün çizmek gerçekten bir sporcu zihniyetiyle düşündüğünüzde nasıl ki her gün antrenman yapmak zorundalar. Çizerler de her gün çizerse daha iyi bir seviyeye gelirler. O yüzden başlamak istiyorsanız asla kendinizi Yetersiz görmeyin ya da yapamayacağınızı düşünmeyin. Bu bir süreç ve başlangıçta herkesin bir başlangıcı vardı. Ben buraya şu an eski çizimlerimi de koyacağım. Yol haritanız şu olsun. Defterinizi kaleminizi alın. Her gün en fazla yarım saat çizim yapın. Yarım saat sizi hiçbir şekilde zorlamaz. Neyi çizmek istiyorsanız onu çizmeye çalışın. Ve bir yerde bir klasörünüz olsun. Oraya hoşunuza giden, çizmeyi istediğiniz her şeyi kaydedin. Her günde o galeriden mesela bir fotoğraf seçin ve onu çizmeye çalışın. Güzel olsa da olmasa da o gün çizim yapma ana hedefiniz olsun. Oraya kesinlikle tarih atın. O defterleri de asla atmayın. <laughs> Kendi çizim stilini bulman kaç ayını, yılını aldı. Ayımı asla almadı. <laughs> Kendi pratiklerimde böyle yeni şeyler denemeye çalıştım. Bazen gerçekten bunu yapın. Hani o gün güzel çizim yapmaktan çok bir çizim yapın ve üzerinde yeni şeyler deneyin. Bu gerçekten çok faydalı oluyor. Önceden de eskizlerimde gözün altlarına böyle hilaller çiziyordum. Yani gözün altlarına bir şey yapmam gerekiyordu. Yani öyle bir istek vardı. Ondan sonra onu böyle kırmızılıklara dönüştürdüm. Ondan sonra o biraz daha açık pembelere dönüştü. Ama gözün altlarında sürekli bir, yani şu göz torbasında sürekli bir kırmızılıklar oldu. Parmak uçlarında da aynı şekilde çok seviyorum. Kalemi tutuşu bile gerçekten senin tarzını oluşturuyor. Her çizer mesela aynı karakteri çizse bile Gojo'yu diyelim. <laughs> Ben Gojo'ya taktım. Örnek veriyoruz ya. Neyse. Her çizer Gojo'yu çizse bile hiçbiri aynı değil. Yani hepsinde mutlaka farklı olan bir şey var. Hani birbirine en fazla benzeyen çizimlerde bile farklı yönleri mutlaka oluyor. Kendi tarzını bulmanın anahtarı da pratik ve çok fazla analiz yapmakta. 2018'de çizime başladım. 2020'de kırmızı göz altları yapmaya başladım. O zaman benim tarzım 2 yılda oluştu diyebilirim. Tamamen tek bir tutorial videosu gelir mi nasıl çizdiğine dair? Bunun hem dijital çizim versiyonu sorulmuş hem de geleneksel versiyonu sorulmuş. İkisiyle ilgili de video çekmeyi düşünüyorum. Benim çekmeme sebebim, ben genel olarak teknikten çok kendi gözümün ve elimin alıştığı şekilde çizdiğim için size orada öğretebileceğim bir şey var mı yok mu ondan emin olamadığım için tam bir tutorial videosu paylaşmıyordum. Tarzımın dışına çıkamadığım için stres oluyorum. Farklı şeyler denemek istiyorum. Ne tavsiye edersin? Kendim anime çizimleri yaptığım için animelerden örnek vereceğim. Diyelim ki ben anime fanartlarında kendimi yetersiz hissetmeye başladım. Benim bir üst levelimde olan insanlar nasıl çiziyor, neler yapıyorlar, ben neden kendimi yetersiz hissediyorum ya da tarzımın eksik olduğunu düşünüyorum. Onlar üzerine ağırlık vererek böyle biraz gözümü alıştıracak araştırmalar yapıyorum. Tarzında değiştirmek istediğin, yetersiz bulduğun şeyler neler, onların üzerine giderek onlar üzerine araştırma yapıp göz alışkanlığı kazanmak ya da fikirler edinmek senin için yardımcı olabilir. Ben genelde göz tarzında çok eksik hissediyorum.
Ondan öncesinde de saç konusunda çok eksik hissediyordum. O yüzden saç boyama ile ilgili tutorial videoları izliyordum. YouTube'da bununla ilgili çok fazla uzun video çeken insanlar oluyor. Bunlar benim tarzımı değiştirmeme yardımcı oluyorlar. Yani umarım sen de yeni şeyler keşfederek tarzına neler eklemek istiyorsun analiz edip onların üzerinde pratikler yaparsan, araştırmalar yaparsan bence bu sana faydalı olabilir. Yani YouTube'da daha uzun sorular sorulmuş. Biraz okuyacağım. Çizim tarzımı oturtmak için bir önerim var mı? Bir gün diğer kanalın, ondan sonraki gün diğer kanalın resim tarzına alışmış olduğumu görüyorum ve eskiz defterim 1 milyon farklı çizimle dolu. Bir insan benim defterime baktığında her resmi ayrı bir kişi çizmiş gibi düşünür. Bir insan benim çizimimi gördüğünde bunu benim çizdiğimi anlasın isterim. Teşekkürler. Ben bunu çizime ilk başladığım zamanlarda, yani ilk 2-3 eskiz defterimde sürekli yaşıyordum. Zaten bir çizim tarzım yok. Çizime başladığımız süreçte bu zaten doğal bir şey. O yüzden kesinlikle çizime ara vermemen gerekiyor. Devam et. Bence zamanla tarzın oluşacak. Benim eski eskiz defterimden de birkaç tane sayfayı buraya koyacağım. Eskiden benim çizimlerim de öyleydi. Hatta birisinin bana ilk defa sen ne çizsen tanırım, işte bu Mini'nin çizimi derim dediği zaman o kadar şaşırmış ve duygulanmıştım ki. Uzun bir süre boyunca aslında tarzımın oturduğunu fark etmemiştim bile. Ama artık daha sık duymaya başlıyorum ve bu beni çok mutlu ediyor. Bir yerden sonra senin de kendi tarzını tamamen oturacağını düşünüyorum. Hani insan çok maruz kalınca algısı gider ya, çizimlerini diğerleriyle kıyasladığın oluyor mu? Oluyorsa bunun üzdüğü durumlar oldu mu ve bunu nasıl aşıyorsun? Bir şeyler üretmek, emeğini görmek ve karşılığını da az çok alabilmek muazzam bir duygu olmalı. Bu konuda senin gibileri ve seni çok takdir ediyorum ve gerçekten adınıza çok seviniyorum. Teşekkür ederim. Gönlünüzce güzel olsun her şey. Umarım senin de öyle olur. Tabii ki de kendimi bazen diğerleriyle kıyaslıyorum. Önceden bunu çok fazla yapıyordum. Özellikle çizime ilk başladığım zamanlarda bir çizerin çizimini denemek istiyordum. Ve onun üzerinden pratik yapıyordum. Ama asla onun gibi olmuyordu ve ben <laughs> ağlayarak çizim defterimi kapatıyordum. Yani uzun bir süre boyunca ben bu döngüdeydim. Çizime başlamadan önce heyecanlıyım. Başlıyorum. O süreçte de heyecanlıyım. Ama işte bir şey olmuyor. Çenesi yamuk oluyor. Gözü orantısız oluyor. Çizim bittiğinde asla güzel bir şey ortaya çıkmıyor. Ve ben sonra tamamen şeye giriyordum. Olmuyor, yapamıyorum, işte böyleyim, şöyleyim falan diye hep bir motivasyon eksikliği yaşıyordum. Çizimlerimi asla başkalarıyla kıyaslamamam gerektiğini çok uzun zaman sonra tecrübe ettikten sonra fark ettim. Çünkü bu senin yolun ve orada senin ilerlemen önemli. O yüzden size eski çizimlerinizi asla atmayın diyorum. Çünkü açıp eski çizimlerine bakman senin ne kadar geliştirdiğini, senin ne kadar ilerlediğini gösteriyor sana. Başkalarının eski çizimlerine bakıyor musun? Hayır, bakmıyorsun. Sadece onların iyi çizimlerine bakarak kendini yargılıyorsun. Ama eski çizimlerine bakarak da aa ben de buradan başladım. Yani empatiyi sadece burada yapıyoruz. Şu tarafta yapmıyoruz. Yani onların da bir başlangıcı var. Biz sadece onların ilerlediği noktaya bakıp kendimizi onlarla kıyaslayıp yetersiz görüyoruz. Yetersiz hissettiğim zamanlar evet oluyor. Ama ilerleyişimi hatırladığımda Biraz daha yeniden güç bulup devam edebiliyorum. Ne kadar üst düzeyde olursanız olun gerçekten sizden iyi çizen ya da işini daha iyi yapan insanlar her zaman oluyor. O yüzden kıyaslamak gerçekten bizi bir yere götürmeyecek. Yapmamız gereken tek şey çalışmak ve kendinin daha iyi versiyonuna dönüşmek. Ben böyle düşünüyorum artık. Çok iyi çizen çizerler oluyorsa ve beni yetersiz hissettiriyorsa onları takip etmiyorum. Hatta şöyle bir şey yaşıyorum. Bu beni çok hoşuma giden bir durum. Her seviyemde farklı çizerleri takip ediyorum. Mesela şu an benim tarzıma yakın olan ve benden bir üst düzeyde olan çizerleri takip ediyorum ve onlara bakmak bana ilham veriyor ya da beni motive ediyor. Beni yetersiz hissettirmeyecek çizerleri takip ediyorum. Ama bir yerden sonra artık onların çizimleri benim levelimin aşağısında kalıyor ve ben yeni çizerleri takip etmeye başlıyorum. Bu benim aslında geliştiğimi de fark ettiriyor bana. O yüzden bu durumu yaşamayı da çok seviyorum. Dijital çizime sıfırdan başlayanlara bir önerim var mı? Dijitalde nasıl gelişme kaydedebiliriz? İzleyebileceğimiz kanal önerileri de olabilir. İzleyebileceğiniz kanal önerilerini yine şuraya bırakıyorum. Benim faydasını gördüğüm, hoşuma giden kanallar bunlar. Dijitalde en çok yaptığım hata şu: çok sık çizmiyorum. Genel olarak ürün tasarımı yaptığım için yani şu tarz portrelerimi çok fazla yapmıyorum. Bunu daha çok yapmak istiyorum. Çünkü benim eksik hissettiğim ve kendimi geliştirmek istediğim nokta dijital portrelerimde daha iyi bir şekilde tarzımı oturtmak. Geleneksel çizimde elim çok alıştığı için deftere çizim yapmak benim için sorun değil. Ama tablete geçtiğimde yani yine aynı el, yine aynı hafıza ve yetenek ama dijitalde olmuyor aynısı. Hani dijital çizim kolay zannediliyor genelde ama kalemler, dokular, tarzını oraya yansıtış şeklin gerçekten çok fazla şey fark ettiriyor. Sana önerim çok fazla pratik yap. Çok fazla hoşuna giden çizimlerin, yapabileceğini düşündüğün çizimlerin videolarını izle, çizerleri takip et. Ben genelde YouTube'da full time process videoları var. Onları izliyorum. Diğer platformlarda da gerçekten çok fazla dijital çizim trikleri veren videolar oluyor. Çizim yaptığınızda açıp o videoyu izleyerek uygulamalar yapın. Bunlar sizi geliştirebilir. Çizmek yetenek gerektirir mi? Çoğunluk nasıl düşünüyor bilmiyorum ama bana göre yetenek gerektiriyor. Yetenek işin böyle %20'si 30'u kadar ama kalan kısmı pratik ve süreklilik gerektiren kısmı oluyor. Portre çiziminde iyiyim, kendime güveniyorum ama yeni bir alana geçeceğim diyelim. Mesela manzara çizimi yapacağım ve o konuda hiçbir becerim yok. Teknik bilmiyorum. Sadece yeteneğimle hiçbir şey yapamam. Pratik yaptıkça, yeni şeyler denedikçe yeteneğimi de aslında parlatıyorum ve daha üst seviyeye çıkarıyorum diyebilirim. Yeteneğinizin olup olmadığını da asla denemeden göremezsiniz. O yüzden en az 2-3 ay deneyin ve ne kadar gelişiyorsunuz, ne kadar ilerleyebiliyorsunuz onu görün. Ama gerçekten sürekli bir şekilde çizmeniz şart. Ama sürekli de farklı şeyler çizmeye çalışmayın. Mesela bir gün işte manzara çizerken bir gün portre çizeceğim, bir gün işte şunu yapacağım değil.
Tek bir alan belirleyin ve onun üzerinde uzun bir süre pratik yapın. Eğer gelişim görüyorsanız demek ki sizin de yeteneğiniz var ve ilginiz var. O yüzden onu parlatarak daha iyi bir seviyeye getirebilirsiniz. Çizim yeteneğini bir kursa giderek mi yoksa kendin mi geliştirdin? Kursa hiç gitmedim. Uzun süre pratik yaparak neredeyse 6-7 tane eskiz defteri bitirdim. Sürekli pratik yaptım. Her gün çizmeye çalıştım. Çizim videoları açıp izledim. Bu şekilde kendimi geliştiriyorum. Art Creation sketchbook'ların marker çizimlerinde arka sayfaya geçirme yapıyor mu? Bir de anatomi ve yüz perspektifi için yararlandığın kaynaklar var mı? Neredeyse 5-6 tane eskiz defterim zaten Art Creation. Bunlar alkolik markerlarla çizdim. Ve şu şekilde alkolik markerlar bu şekilde arkaya geçirme yapıyorlar. Alkollü markerlar. Şöyle görünüyorlar. O yüzden ben genelde arka sayfalarını bu şekilde boş bırakıyorum ve böyle çiziyorum. Ama akrilik markerlar arkaya geçirme yapmıyorlar. Onlarla da genel olarak eskizlere arka plan yapmayı çok seviyorum. Çünkü akrilik markerların çok doygun bir tonu var. Sanki yağlı boya yapmışım gibi bir his bırakıyor. O benim çok hoşuma gidiyor. O yüzden arka plan ve sonradan renklendirme üstüne detaylar ekleyeceğimde akrilik markerlar kullanıyorum. Arkaya geçirmesini istemiyorsanız siz de akrilik marker deneyebilirsiniz. Önerebileceğim uzun ve kaliteli bir brush markası var mı? Ve brush akrilik marker kullanmayı önerir misin? Ben şu an Arrtx'in ve Ohuhu'nun brush markerlarını kullanıyorum. Alkolik marker onlar. Arrtx'i özellikle çok seviyorum. Zaten çizimlerimin çoğunu Arrtx'le renklendiriyorum. Akrilik markerlarda brush henüz kullanmadım. Belki ileride kullanabilirim. Pilot markasının Pintor akrilik markerlarını kullanıyorum. Onlarla arka planları vesaire renklendiriyorum. Çevremdeki insanlara kıyasla çok yavaş çiziyorum. Üstelik poz ve referans bakmadan da çizemiyorum. İlk neyden başlayarak gelişebilir ve hızlanabilirim bilmiyorum. Şimdi bir arkadaşım var. İkimiz mesela aynı anda çizim yapıyorduk. Art date yapıyorduk. Ben eskize daha başlıyorum. Böyle işte sürekli başlıyorum, siliyorum, başlıyorum, siliyorum. Ama bir baktım o eskizini bitirmiş, renklendirmeye geçmişti bile. Ben o sıra asla stres olmadım. Çünkü hani ikimizin yolu farklı. Sen de bunu düşün. Sonuç seni ne kadar tatmin ediyor? Önemli olan o, yani senin çizimi yapma süren asla önemli değil bu konuda. Bence çoğu çizer hala poz ve referanstan bakıyor ki zaten eski çizerleri de ressamları da düşündüğünde farkındaysan onlar da böyle karşılarına bir insan alıyorlardı. Herkes ona bakarak çiziyordu. Ya da bir manzara çizen Van Gogh bile mesela camından dışarıdaki manzaradan etkilenerek Yıldızlı Gece tablosunu çizmişti diye hatırlıyorum. Ne kadar çok referans bakarsan bence o da seni çok iyi geliştirir ve göz hafızanı artırır. Yüz çiziminde de sürekli referans bakıyordum çünkü nasıl orantılı şekilde çizeceğimi bilmiyordum. Ama bir yerden sonra artık ona bakmayı bıraktım ve direkt kafamdan yüz çizebiliyorum. Ama bunun için çok fazla pratik yaptım. Senin kendi yolculuğunda zamanmış, nasıl çizdiğinmiş bence önemli değil. Önemli olan sen kendini geliştirmek için ne yapıyorsun? Buna odaklanman daha iyi olur. Son soru.
Anatomi ve yüz perspektifi için yararlandığın kaynaklar var mı? Ben böyle sürekli bir anatomi çizimine başlama kararı alıyorum. Ama 2 defa falan çizip ondan sonra bırakıyorum. Hatta 7 günlük bir challenge yapmıştım. Şu an kanalımda da videosu var. O seriyi de izleyebilirsiniz isterseniz. YouTube'da bu konuda faydalandığım full body çizimlerini içeren, ondan sonra anatomi çizimleriyle ilgili içerikler üreten kanallar var. Ben o kanallardan yardım aldım. İzlerken durdurup ben de çizmeye çalıştım. Sanki bir ders izliyormuş gibi. Ondan sonra da onların üzerinden pratikler yaptım. Öğrendiklerimi uygulamaya çalıştım. Bu şekilde anatomini geliştirebilirsin. Yüz çiziminde de yine aynı şekilde videolar izledim genellikle. Diyelim ki yan profil çizme videosu izledim. Ondan sonra çizebileceğim bir yan profil referansı bulup onun üzerinden pratik yaptım. Yan profili nasıl çizeceğini öğretiyor. Şöyle çizgi çekin ve onun formülize edilmiş çizimi videoda duruyor. Ben o videoda formülize edilmiş çizimi de eskiz defterime aynı şekilde çizip nerede ne yaptığı, işte yan profil çizerken hangi aşamalardan geçiyor onu da aşama aşama oraya yazıyorum. Sanki bir tarif defteriymiş gibi. Ondan sonra pratik yaparken de oradan o aşamaları sırasıyla uygulayarak çizmeye çalıştığında beynine oturuyor ve sonraki pratiklerini de sen o aşamayı uygulayarak hani bir iki defa o aşamaya bakarak çizdin ve ondan sonra artık o aşamaya bakmana gerek kalmadan sen kendince yan profil çizmeyi öğrenmiş oluyorsun. Yani işin mantığını bu şekilde kavrayabilirsin. Sorularınızın hepsi bu kadardı. Sonraki videolarda çizimle başlamayla ilgili tüm her şeyi, tüm aşamaları anlattığım, ben çizime sıfırdan başlasaydım neler yaparım onları anlattığım detaylı bir çizim 101 videosu gelecek. Malzemeleri vesaire de orada paylaşacağım. Ondan sonraki videolarda da dijital çizimle ilgili stratejilerimi, dijital çizimde nasıl geliştiğimle ilgili bilgileri aktardığım videolar da gelecek. Umarım aklınızdaki sorulara cevaplayabildiğim bir video olmuştur. Aklınıza takılan çizimle ilgili başka sorular varsa onları yorumlara yazabilirsiniz. Hepsini cevaplamaya çalışacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Aklınızdaki karmaşıklığı giderdiğim bir video olmuştur. Sonraki videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Haftaya yeni videoda görüşmek üzere.